2 Mayıs Cumartesi gününden hepinize merhaba. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin hafta sonunuz. Bugün sabah saatlerinde ayın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber güne merhaba dedik. Gelin önce biraz hatırlayalım. Ay Başak Burcu'nda neler anlatıyordu? Şimdi Ay Başak Burcu'ndayken Başak Burcu bir toprak grubu elementi, değişken bir burç, aynı zamanda dişil enerji dediğimiz bir enerjiyi taşıyor. Yani Aslan'daki erilliğinden çıkıp ayın dişil burcuna geçmesiyle beraber biz biraz daha mükemmelliyetçi, en iyi isteyen ve buna ulaşmak için de daha fazla titizlenerek, didinerek çalıştığımız bir enerjide olacağız. Temizlik yapabilirsiniz bu hafta sonu. Oranızı, o evi derlemek, toplamak, camları temizlemek, perdeleri yıkamak, bir yerleri derlemek, toplamak adına geçirebilirsiniz. Aynı zamanda işinizde bazı dosyalarınızın derlenmesi, toplanması ya da gereksiz evrakların silinmesi, bir şeylerin revize edilmesi adına da kullanabilirsiniz bu hafta sonundaki ayın Başak Burcu'ndaki seyrini. Biraz daha keskin zekamız ön plana çıkacak, küçük ayrıntılara dikkat edebileceğiz ama aynı zamanda ilişkilerimize de dikkat etmemiz gereken şey çok fazla eleştirel modda olabileceğiz. Ama şunu da unutmayın, siz eleştirirken karşı taraf sizi eleştirmeyecek mi? Tabii ki eleştirecek. Çünkü onu da Ay Başak etkiliyor. Bunu da unutmayın lütfen. Eleştirildiğimiz gibi eleştiride de bileceğimiz bir enerjinin çalışıyor olduğunu söylemem gerekiyor. Detaylarla ilgileneceğiz. Hayatımızın her alanındaki her konuya dair detayların içerisine girmek, o detaylarda kaybolmak gibi bir durum söz konusu olacak. Daha titiz, daha dikkatli, daha uyumlu, hatta ve hatta kimsenin dikkat edemeyeceği şekilde minicik detaylara takılıp kalma gibi bir durumumuz da söz konusu olacak. İşkolik ve çalışkan bir enerji bizimle beraber çalışacak. Hatta çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız ama ay yeteri kadar çalışamadım, hiçbir şeyi yetiştiremedim, tatmin olamama, yani yeteri kadar çalışmadığımızı düşünme gibi bir modda da olabileceğiz. İç huzurumuzun sağlanması biraz güç olacak burada. Çünkü biraz huzursuzluk enerjisi çalışıyor olacak. Her şeyi çok fazla analiz edeceğiz, eleştireceğiz gibi bir enerji olacak ama burada ilişkilerimizde bakın bugün dikkatli olmamız gereken ne biliyor musunuz? Biliyor musunuz özellikle ilişkilerde? Çok fazla didiklemekten, çok fazla ince ayrıntılara düşmekten, çok fazla analiz etmekten duyguları kaçırmak. O yüzden bugün ilişkilerinize çok dikkatli olmaya, dikkatli olun. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım acaba ben <laughs> gerçekten neler anlatacağım. Bazen bunu söylüyorum kendime. Neyse. Ama bununla beraber ilişkilere, sevgiye çok mantıklı yaklaşacağız.
Aşırı ciddiyet halinde olacağız ilişkilerimizde. Huzursuz yanımızı ilişkilerimize yansıtma durumumuz söz konusu olabilir. Fazla sorgulamaktan dolayı, fazla detaylara girmekten dolayı mutluluğu kaçırmak, o duygusal anlamdaki paylaşımları kaçırmak, fırsatları yakalayamamak gibi durumlarda söz konusu olabilecek. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bununla beraber sabah saatlerinde ay düğümleriyle çok güzel bir açı yapacak. Karmik anlamda bir şeyleri temizlemek ya da geçmişi temizlemek, geçmişi unutmak, geçmişle barışmak ama aynı zamanda bugünden itibaren yarınımızı, geleceğimizi, hedeflerimizi, yönelimlerimizi daha doğru şekilde belirleyip bir akışı da rahat bir ilerlemeyi de yakalayabileceğimizde bir enerjiyi çalıştıracaktır. Kadersel bir döngü içerisinde olacağız. Özellikle özel ilişkiler açısından işbirliği, uyum sağlayabileceğimiz, dengeyi kurabileceğimiz ve rahat akışta olabileceğimiz de bir enerjiyi de beraberinde getiriyor olacak. Ayın Uranüs'le yapacak olduğu akşam saatlerindeki güzel etkileşim sürprizlere açık olun diyor. Bakın bugün ilişkilerinize dair eşinize, sevgilinize, partnerinize, arkadaşınıza, çocuklarınıza çok güzel sürprizler yapabilirsiniz. Bu sürprizlerle beraber ilişkinize hem ahenk hem biraz hareketlilik, rutinden çıkıp hele şu süreçte görüşemediğimiz, kavuşamadığımız sevdiklerimize dair bu rutinden çıkmak, bu hareketsizliği kırmak adına biraz hareket katabilecek tarzda sürprizler yaratmak, bir hareketlenme içerisinde olmak, tabii ki imkanınız el verdiği sürece bu değişiklikleri ilişkilerinize yansıtmakta aynı zamanda çok güzel olumlu geri dönüşlerin söz konusu olacağını gösteriyor. Anlık tepkiler vereceğiz ama burada aynı zamanda hareketlilik de ön plana çıkacak. Duygularımızdaki bu olumlu tepkiler karşımızdakini daha mutlu edici, daha onore edici şekilde olacaktır. Bununla beraber ciddi, bağımsız ve yaratıcı bir enerjiyi çalıştıracak. Özellikle yaratıcı işler yapanlarınız adına bu enerjiyi doğru şekilde kullanabilirsiniz. Aşk yaşamınızda oldukça aktif olacaksınız. Yeni tanışmalara açık olabilirsiniz. Karşı cinsle, yani partnerinizle, eşinizle kurmuş olduğunuz ilişkilerde başarı durumu söz konusu. Daha ölçülü gitme durumunuz söz konusu olacaktır. İlişkilerinizde konuşacak olduğunuz konular daha farklı, daha orijinal, biraz daha aklınızı, zekanızı ortaya koyabileceğiniz, yaratıcı tarafınızı ortaya koyabileceğiniz, hem bir şeyler yapmak hem de bu tarzda iletişim halinde olma durumu söz konusu olacaktır. Süratli, orijinal ama bir şeyleri de Aynı şekilde hareketli şekilde ortaya koyma becerimizi de gösterebileceğimiz bir enerji çalışıyor olacak. Değerlendirebilirsiniz. İlişkinize, yaşamınıza, bugünü günlük rutininize renk katabilecek bir şeyler düşünün ve yaratın diyorum. Bugünü en azından ilişkilerinizde gerçekten ahenk ve uyum katmak, renk katmak adına değerlendirin ne olur. Hem bu size hem hayatınızdaki kişiye. Bu illaki özel biri olmanız gerekmiyor. Arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, çocuğunuz da olabilir. Anneniz, babanız, kardeşiniz de olabilir. Ama o ilişkiye ahenk katacak, renk katacak, değer görüldüğünü ve gördüğünüzü hissedebileceğiniz güzel gelişmelerde, sürpriz gelişmelerde hazırlayın lütfen. Bir şeyler yazabilirsiniz, çizebilirsiniz, yollayabilirsiniz. Hiç önemli değil ama bu faydanıza olacaktır. Daha sonrasında ayın Merkür'le yapacak olduğu çok güzel bir açı var. Bu da iletişim ve konuşma açısından desteklendiğimize işaret ediyor. Anlayışın, duygu ve düşüncelerin dengede olmasıyla beraber ilişkilerimize yansıması, zekamızı ortaya koyabileceğimiz ama aynı zamanda dikkatli ve sağduyulu bir ilerleme içerisinde olabileceğimiz bir enerji çalışıyor. Kimseyi kırmayacağız, kırmayacağız, dökmeyeceğiz. Uyum ve denge içerisinde olacağız. Sevdiğimizi, duygularımızı, beklentilerimizi, isteklerimizi çok rahat dile getirip sosyal iletişimimizin de olumlu anlamda etkilendiği ve rahat bir akış içerisinde olabileceğimize işaret ediyor. Bol bol konuşun, bol bol iletişim halinde kalın. Duygularınızı ortaya koyun, koymaktan çekinmeyin. Sürprizler yapın çünkü bugünün enerjisi muhteşem diyorum size, değerlendirin. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Çok güzel geçsin gününüz. Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun lütfen. Görüşmek dileğiyle.